Fikir Kulüpleri Federasyonu'nun Genç Gazeteciler Bayrağı Devralıyor adlı bu projesini ben gönülden destekliyorum. Çünkü özellikle şu dönemde karanlık bir süreçten geçiliyor ve bu süreçte birçok gazeteci, benim babam Merdan Yanardağ dahil olmak üzere şu an içeride. Ve bu süreçte birçok gazeteci baskılara rağmen gazetecilik yapmaya çalışıyor ve bu dönemde çok önemli bir noktaya değiniyoruz. Bütün zulümlere karşı insanlar haber almak istiyorlar ve bu haber niteliğinde daima tarafsız ve gerçekleri savunan bir halde olmak istiyor. Çünkü ana akım medya, yandaş medya diye dile getirdiğimiz medya gerçekleri çarpıtıyor. Bu proje genç gazeteci adaylarına ışık tutacağını düşünüyorum ve organizasyondaki birçok ismin de değerliliğinden dolayı çok da verimli geçeceğine inanıyorum. Ve genç gazetecilerin bu projeyle beraber ilerleyeceğini ve aydınlanacağını düşünüyorum. Çünkü bu proje genç gazeteci adaylarına ben dahil olmak üzere bir ışık tutacağına inanıyorum. Fikir Kulüpleri Federasyonu'nun bu projesini de destekliyorum gönülden. Bir genç gazeteci adayı olarak.